Arkadaşlar merhabalar. Bugün yine çeltik tarlamızdayız. Hazırlıklarımızda artık üçüncü aşamaya geldik. Ee, hatırlarsınız bir önceki aşamaları da sizlerle paylaşmıştım. Ee, üçüncü aşama e, artık lazer çekme dediğimiz bir işlem. E, tarlayı tesviye etme. Arkamda görebilirsiniz. Lazer çekilmiş bir tavanın içerisindeyim şu an. Ee, birazdan size lazer çekilmemiş tavayı da göstereceğim. Şimdi kısaca bu ekipmandan biraz bahsedeyim sizlere. Ee, bu ekipman e, tarlayı veya tavaları diyelim e, tesviye etmeye yarıyor. E, her tarafını e, aynı düzleme getiriyor ki e, bildiğiniz gibi pirinç tarlası e, suyla doldurularak pirinç yetiştiriliyor. Bu su derinliği tarlanın her yerinde, tavanın her yerinde aynı e, olabilmesi için. E, şimdi ekipmanın e, ilk önce beyninden biraz bahsedeyim. Şimdi şu arkamda görebilirsiniz. Şöyle bir kule üzerine e, oturtuluyor. Şu e, çantası, bu kulemiz. E, beyinde şu yukarıda görebilirsiniz. E, bu beyin bir lazer ışını gönderiyor. Aynı beyin, yani bu lazer gönderdiği lazer ışınını e, ekipmanın üzerinde alan bir de e, receiver var. E, bu receiver bu e, lazer ışınını alarak toprağı tesviye ediyor. Şimdi yakından da bakalım beyne. Evet, şu şekilde görebilirsiniz arkadaşlar lazer ışınını. Bu lazer ışını e, aynı zamanda dediğim gibi şurada çalışan e, lazer dediğimiz ekipmanın üzerinde de yine bir alıcı var. E, bu ışını alarak e, toprağın tesviyesini buna göre yapıyor. E, bu bizim bu ışın yayan beynimiz e, çift eğimli. E, şurada görebilirsiniz X ve Y eksenleri yüzde sıfır şu anda. E, yani sıfır eğim, sıfıra sıfır. Bunu normalde çift eğim yapabiliyorsunuz. Bu X ve Y eksenlerinin eğimleriyle, yüzdeleriyle oynayarak e, tarlayı çift eğimli yapabiliyorsunuz. Çift eğimden kastım da aslına bakarsanız e, hem işte şöyle kısaca özetleyeyim, hem doğu batı yönüne bir eğim hem de kuzey güney yönüne doğru bir eğim e, almış bir tarla düşünebilirsiniz ya da bir arazi düşünebilirsiniz. E, çift eğim buna deniyor. Şimdi ekipmanın yanına da gidelim. Biraz toz ve ses var e, ama oradan da birkaç e, video sizlere paylaşayım.
Yine şöyle kulemizi tekrar görelim. Gördüğünüz gibi bunlar e, ilk aşamada paylaştığım tarla burası. E, hatırlıyorsanız yaylı saban yapmıştık bu tarlaya ilk aşamada. İkinci aşamada e, goble ile sürüldü. Şimdi üçüncü aşama olarak da tesviyesi bu lazer dediğimiz ekipmanla yapılıyor. Şöyle gösterdiğimde aslında tavaların e, ne kadar tesviye olduğunu, ne kadar düz olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Yani o hiçbir şekilde çıkan büyük toprak parçaları vesaire yok. Hepsi kırıldı. Toprak şöyle göstereyim. Gayet incelmiş halde şu anda. Şu şekilde incelmiş ve tepilmiş halde. Ekipmanımızın yanına doğru gidelim. Şimdi bu e, yukarıdaki tepede görebilirsiniz. En tepe noktasında ekipmanın bir alıcı var. Bu alıcı e, az önce size gösterdiğim kuleden aldığı ışını alıyor ve toprağa tesviye ediyor. Yani bu ne demek? Bu şu demek arkadaşlar. Ee, şimdi bu tavada artık bu lazer işleminden sonra her yerinde aynı derinlikte su olacak. Suyla dolduracağız burayı demiştim ya. Ee, hani her her alanda aynı derinlikte su olacak. Bunu sağlıyor aslında bu ekipmanla yapılan işlem. Bu tesviyeyi nasıl yapıyor? Şöyle yapıyor. Ee, şimdi yüksek kalan yerler, işte şu kısımlar mesela biraz daha yüksek gibi gözüküyor. Ee, buralardan toprağı alarak, az önce gördünüz zaten içinde toprak vardı. O toprağı oralardan alarak daha alçak olan kısımlarda e, toprağı bırakıyor bu ekipman. Bu şekilde de tesviye etmiş oluyor. Bakın şu an mesela alçak yerden geçiyor. Yüksek yere doğru geliyor. Gördüğünüz gibi. Evet, tozdan belli oluyor zaten toprak aldı arkadaşlar. Şimdi oradan toprağı alıyor. Bakın oralar daha alçak olduğu için bırakmış. Biraz daha alıyor. Yine alçak olan yerde bırakıyor. Bu şekilde tarlanın içinde böyle dolaşarak e, tarlanın veya tavanın diyeyim tesviyesini sağlamış oluyorsunuz.
Az önceki e, saniyelerde buradan geçerken daha fazla toprak vardı içerisinde, görmüştünüz. Ama şimdi burayı artık tesviye edip bitirdiği için artık buralarda dönerken o kadar toprak almıyor içine. Ama bakın şimdi şurada daha fazla toprak aldı. Çünkü orada henüz bir çalışma yapmamıştı ve tesviye olmamıştı orası. O yüzden daha fazla toprak aldı. Evet, alçak gördüğü yerde bıraktı toprağı arkadaşlar. Bu şekilde de bütün tarlalara bunu uygulayarak tarlaların düzlenmesini sağlayacağız. Şimdi şöyle göstereyim. Bakın e, ne kadar düzgün oluyor lazer yapılan yer. Ne yapılmamış yere bakalım. Henüz bu tava lazerle işlenmedi. Burada daha hani kalın ve daha büyük toprak parçaları görebilirsiniz. Ama burada daha ince, daha küçük. Evet, gördünüz şu an çok toprak aldığı için traktörü de biraz zorladı açıkçası. Demek ki orada yüksek bir kısım varmış. Sonrasında bu taraftan dönerken bıraktı toprakları. Evet, ekipman bu şekilde. Kısaca çalışma mantığı bu. Yaptığı işte bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu işlemle birlikte de üçüncü aşamayı tamamlamış olacağız. Ee, artık tohumlarımızı toprakta buluşturmaya sayılı günler kaldı diyebilirim. Ee, bu arada traktörü kullanan e, babam Cem Sümer. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım e, bir nebze olsun merakınızı giderebilmişimdir yine bu videoyla. E, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.